Mesela Dersim eyaletiyle işte Basra sancağı veya Musul sancağı bir değil.
Tabii. Yani Macaristan'ın yönetimiyle bir efendim Yemen'in yönetimi aynı olmaz. Yani ulus devlet gibi bakmazlar onlara. Yerel şartlara göre farklı çözümler üretirler. O imparatorluklara mahsus bir durumdur. Fakat bu geri kalmışlık veya işte bir takım bölgesel farklılıktan kaynaklanan sorunlar İstanbul'a da yavaş yavaş taşınmaya başlıyor ve Kürt hamallar olayı var. Yani 2. Mahmut dönemine kadar Ermeni hamallar bu bölgede, İstanbul'da yaygın. Fakat 2. Mahmut döneminde bir Ermeni patırtısı ya da bir Ermeni sorunu oluyor. Sonra Abdülhamit döneminde bir Ermeni patırtısı daha oluyor. Ondan sonra Kürtler Ermenilerin yerine geçiriliyor. Yani Kürt hamallar İstanbul'da hakimiyeti ele geçiriyorlar. Bunun gibi dönemsel olarak bazı lokal, işte Bedirhanların isyanı var.
Aşireti. Evet, Bedirhan aşireti.
2. Mahmut zamanında. 2. Mahmut'un, geçen hafta da konuştuk, ademi merkezi, yani bölünmüş ve çok yani merkezsiz bir devlet olmaya doğru giden Osmanlı'nın içerisinde bunu ulus devlet demeyeyim de bir merkezi devlete dönüştürmek için ayanları vesaire bunları temizleme şeyi var.
Kürtçü bir isyan mı hocam bu?
O aşamada da Bedirhanlar isyan ediyor ve bu isyanın bastırılması için harekete geçiriyor. Neticede isyan bastırılıyor. Bedirhanlar
Kürtçü bir isyan diyebilir miyiz hocam bunu? Yoksa daha statüsü farklı mı?
yani ilk diyebiliriz çünkü bu büyük bir aile bunlar aynı zamanda.
1830'lar zannediyorum.
Evet.
İkinci Mahmut olduğuna göre.
Sonra bunları bastırıp Girit adasına zannediyorum sürüyor ve onlar uzun zaman orada kalıyorlar.
Sürülüyor. Girit'te Kürtler olmuş yani hocam.
Evet, yani bir Giritlilik var.
Onlar da hocam Cumhuriyet döneminde gelen, <laughs> Girit'ten gelen Osmanlı tebaası arasında Kürtler de vardır diyebilir miyiz?
Belki vardır yani aralarında hepsi gelmemişse, orada evlenmişse, hani takım şeyler yaşamışsa onlar da olabilir ama esas olarak o Giritliler Türkiye'ye geldiğinde gerçekten onlar biliyorsunuz Osmanlı Girit'te şey yapmadı.
Ve asimile olmuş olabilir.
Fazla
İskan.
şenlik, şöyle derler, şenlendirme politikası vardır. Fethettiği yere güvendiği bölgelerdeki Müslüman halkı gönderir. Orada bir denge sağlar. Girit'te bunu pek yapmadı veya yapamadı.
Balkanlarda yaptığı Karamanlıların, Konyalıların gönderildiği gibi bir durum yapmadı.
Evet. Ha. Dolayısıyla Girit'te büyük ölçüde Müslümanlar yerel Rumlardan oluştu. Yani Rumken Müslüman olanlar, Girit Müslümanların çoğunluğunu onlar oluşturdu.
He.
Bu hakkında bir kitap da Molly Green bir kitap da yazdı. Bu enteresan bir olay. Osmanlı niye burada İslamlaştırma çalışmaları yapmamış acaba falan diye ilginç bir yorumda bulundu. Neyse, yani bunlar ön hazırlıklar. Bu şey Ubeydullah'ın En-Nehri'nin isyanı yine aynı şekilde. Ama bunlar şu, yani devlete karşı çıkma, ben bağımsız bir devlet kuruyorum, işte Kürt değil.
Değil.
Yani bölgesel olarak bazı sorunlar, bazı talepler karşılanmıyor. Buna karşılık bir reaksiyon, evet, yani Türk, mesela Çapanoğulları isyanı gibi, yani bir başka birçok Türk kökenli isyanlar da var.
O her devirde olmuş. Celali isyanları da olmuş. Başka isyanlar olmuş. Var.
Yani Alevi yahut işte Nur Ali Halife isyanı, bunlar Anadolu'da imparatorluklara karşı bunlar yapılır.
Şahkulu isyanı.
Fakat imparatorluklarda şöyle bir mantık vardır. Bu Karen Berkey'in kitabı çok güzel bir açıklama getiriyor. Yani bu isyanlar devleti yıkmak için değil, devletten kendilerini görmesi ve kendilerine bir pay aktarılması için bir talep.